Balıkesir'de buğday üreten çiftçiler dertli. Çiftçiler tarla farelerinin 50 bin ton buğdayı yediğini söylüyorlar. Samsun'un Havza ilçesinde ise yaşanan don ve zamanında yağmayan yağış nedeniyle buğday rekoltesinde yer yer %80'lere varan kayıplar yaşandığı belirtiliyor.
Bir, iki, bunlar fare deliği.
Bakın samana bakın. Bak saman yaptı yani, fare bunu kıydı yani.
Burası Balıkesir. Balıkesir'de çiftçiler sayıları artan tarla farelerinden dertli.
Sapını yiyorlar. Düşürüyor. Düştükten sonra da işte böyle bunun kellesini yiyor. Geçiyor.
Balıkesir Ziraat Odası Başkanı Sami Sözat, bu yıl 400 bin ton beklediğimiz Balıkesir'de 350 bin ton buğday ancak çıkar.
Saman yaptı yani, fare bunu kıydı yani.
50 bin tonunu tarla fareleri yedi diyor.
Bazı yerlerde %100 zarar var. Hiç biçerdüvenin girmeyeceği yerler var. Hepsini yemiş. Mesela 5-6 dönümlük küçük parçalarda ne denk getirmişse hepsini yediği yerler var.
Arkamızda görmüş olduğunuz ileriki yerden 4 dönüm dekar, yani 4 dönüm üzerindeki o yerimden 30-35 kilo buğday anca alabildim, almadım ve sapına biçtim, 10 balya anca çıkar. Normalde en az 1,5 ton olması lazım normalde, en az.
Samsun'un Havza ilçesinde sorun aynı değil ama çiftçi buğday rekoltesinde kaybın yaşanan don ve zamanında yağmayan yağışlar nedeniyle %80'lere ulaştığını söylüyor.
Valla bu sene 250. Geçen sene 450.
Bu sene boşuna uğraşıyoruz yani. Biçerciye verseydik hiç para vermeden Allah senin olsun daha iyiydi yani.